Hem disk hem kampana torna yapmakta. Kampanayı bu milde, diski bu milde torna yapıyorsunuz. Kampananın kateri buraya bağlanıyor. Buradaki katerimiz kampana torna yapacağımız zaman makine bu tarafa doğru geliyor. Diskimizin kateri bu. Diski torna yaparken bu tarafa doğru ilerleme yapıyor. Buradan vitesimiz var. Görüyorsunuz yavaş yavaş dönüyor. Kasnaktan devrini değiştirebiliyorsunuz. üç devirlidir. otuz, elli iki, yetmiş, seksen beş dönüş hızına sahiptir. Kullanımı kolaydır. Muhtelif aparatları burada mevcuttur. Piyasanın birçok aracını rahatlıkla diskini ve kampanasını torna yapabiliyorsunuz. Hafif ticariye kadar birçok aracı yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.